Getirdi, konuşturdu, meydana getirdi. E yine kudretinin icabatındandır ki bizi götürdükten sonra yine diriltir, ihya eder, böyle getirir huzurunda hayr-ı şerriyle muhakeme eder. Yuazzibu men yeşâ ve yerhamu men yeşâ. Bu ayet kelimeye üç dört mana vermişler müfessirin-i azam. Birisi budur ki yuazzibu men yeşâ bil hırsi. Allah isterse bu dünyada birisine azap veriyor hırs ile. Malın peşinde haris olur. Toplamak ister. Efendim malı herkes sever, güzel, yesin. Fakat ölünceye kadar hazır olmuştur. Artık o birisi varisler için çalışıyor. Uğraşıyor, doymaz bilmez, ne namaz, ne oruç, ne din, ne iman, hepsi mal. Böyle bazıları azaplandırır dünyada. Ve yerhamu men yaşa, bazıları da dünyada rahmet eder, kalbine bir kanaat verir. Elhamdülillah benim kısmetim var. E ben ne yapacağım bundan sonra, ne yapacağım? Bu kadar kafidir bana. Kalbi rahat. Yiyecek kadar var, idare edecek kadar var. Fakat kalbi rahat, kanaat sahibidir, rahat içinde. Belki milyon sahibidir, azap içinde. Belki ancak kısmeti vardır, rahat içinde. Dünyada ikisi de yaşıyor, fakat milyon sahibi azap içindedir, belki rahat içinde. Yine yuazzibu men yeşâ, bazıları su-i ahlak verir, pis ahlak. Orada büyülür, orada sevk edilir, orada hapishaneye gider, orada bilmem ne yapar. Hayatı azap ile gider. Sonra ve yerhamu men yeşâ, bazıları da güzel bir ahlak verir. Her nereye giderse sevilir, iyi ahlak sahibi olur, herkes sever, iltifat eder. Aynı dünyada da ona kardeş de olabilir. Birisi böyle sevilir, hoş görünür, herkes sever. Birisi de böyle pis ahlak olur. Yuazzibu men yeşâ. Bazıları dünyada azap verir, Allah'a i'raz eden Allah'ı tanımaz. Hepsi suya gider. Ve yerhamu men yeşâ. Bazılarına da kalbine Cenab-ı Hakk'a karşı bir yol bırakır. Kalbini Allah'a bağlar. Dünyada değil gibi bir rahat yaşar. Yuazzibu men yeşâ. İstediğini ahiret azabıyla dünyada fenalık yapıyor ya, azap ateşiyle yakar. Ve yerhamu men yeşâ. Bazıları cennete götürür. Halık odur, malik odur, sahip odur, istediğini yapar. Fakat istediğini kulun yaptığı hareketin akibinde zuhur eder. Yani kulun kusuru yok demek değildir. Tarlayı ekiyor. Tarlanın bir kıymeti yok. Tarlada bir kuvvet, kudret var mı? Yok. Fakat ektiğin akibinde buğday ekmişse Allah buğdayı çıkarır. Arpa ekmişse arpayı çeker. Ee, e, Dari ekmişse dari çıkarır. Hepsini halk eden Allah'dır. Fakat onun ihtiyarının akibinde zuhur eder. Biz de eğer ihtiyarımızı iyiliğe sarf edersek, ümidimiz budur ki Cenab-ı Hak iyiliğin akibinde de bize iyilik halk eder. İhtiyarımızı fenalıkta sarf ettik mi, fenalık sarf eder. Yine hepsini Halık Allah'dır, kasip kesbeden de kuldur. وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ. Ey münkir olanlar! Hiçbir zaman siz Allah'ı aciz bırakamazsınız. Yani Allah sizi azap vermeyecek. Azabından kurtulamazsınız. Fil erdi ve la ve la fis sema. Velev ki semavata geçseniz. Yerde olsanız. Velev ki semavata da girseniz, yer ve gök hepsi de Allah'ındır. Hiçbir zaman azaptan kurtulamazsınız. Allah'a isyan ettiniz mi cezanızı göreceksiniz. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ. Allah'ın gayri de bir veli, bir dost sizi men edecek yok. وَلَا نَصِيرٌ, bir yardımcı da yok. Allah'tan başka insanın bir yardımcısı yok, bir dostu yok. Allah'ın azabından kurtaracak da hiçbir kuvveti kudret yok. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ onlar ki كَفَرُوا بِآيَاتِ اللّٰهِ vahdani olan İbrahim Aleyhisselam'ın bu şeylerine, tebliğatına hiçbir şey getiremediler. Nihayet işi dayağa çevirdiler. فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ اِلَّا اَنْ قَالُوا اقْتُلُوهُ وَحَرِّقُوهُ. Kavmin cevabı da bu oldu. Mukaddim cevap verecek, mukabele edecek değil. Bak mesela şimdi Avrupa'nın küfrü farz edelim. Biraz ehvendir. Niçin ehvendir? Ona küfürlerinden bahsedersek bu doğru değil dediği zaman o da mukabele eder. Doğru yalan bir mukabele eder. Fakat bazı mürtedlerin küfrü var ki mukabeleye lüzum görmüyor. Birden dayağı gösteriyor. <laughs> Bunlar o neviyedendir. Şimdi فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ اِلَّا اَنْ قَالُوا اقْتُلُوهُ. Kavmin cevabı İbrahim'e karşı, İbrahim Aleyhisselam'a karşı اُقْتُلُوهُ, öldürünüz bu adamı. Ev harrikuhu yahut da yakınız. Bu adamı bir an evvel ifna ediniz, öldürünüz yahut da yakınız. Mukabele yok. Müddai davayı serdedecek, iddiayı beyan edecek değil. Öldürünüz ve yahut yakınız bir an evvel dediler ve yaktılar, teşebbüs ettiler yakmaya. Halbuki Allah'ın yakmadığını kim yakacak? فَاَنْجَاهُ اللّٰهُ مِنَ النَّارِ. Büyük ateşler yaktılar. Halık-ı kainat o ateşin ateşliğini selbetti. Ateşin yakmak hastasını serdetti. Hatta o gece bütün ateşler hiçbir şey yakmamıştır diyor tefsir dünyada. İnne fî zâlike lâyâtin li kavmin İşte İbrahim Aleyhisselam'ın bu hikayesi, bu ateşe atması, bu ateşin bu hal kesbetmesi leayatin zahir olan bir beyinedir azameti ilahiyeye لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ ama iman edenlere, yalnız iman edenlere değil, Kur'an bütün kainata nazil olmuştur. İman edenler istifade eder. İman edenlere nazil olmuşun manası, iman edenler istifade ederler. İman etmeyenler zaten o zamanda da istifade etmezler. وَقَالَ اِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللّٰهِ اَوْثَانًا. İbrahim Aleyhisselam onlara bu cevabı söyledi. Onlar bunu söylediler de daha atmadan. وَقَالَ İbrahim Aleyhisselam yine tehditlerine karşı dedi: اِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللّٰهِ sizin ittihaz ettiğiniz Allah'ın gayri olan evsanen bu, bu putlar meveddete beynikum fil hayatid dünya, dünyada kendi aralarında bir sebebi muhabbet yapıyorsunuz. Yani sizin içinizde bu putları elinizle kesiyorsunuz, biçersiniz mermerden, ta taştan, sonra getirirsiniz ortada diyorsunuz bu mabuttur diyorsunuz. Hepsi birden efendim bu mabuttur diyor, bu bizim halıkımızdır diyor. İçinizde bunun yalan olduğunu bilen vardır. Belki yalan bilmeyen olmayan da varsa da ekserisi yalan biliyorsunuz. Fakat peki yalan biliyor da niçin diyor o? Yalan olduğunu bildiği halde neden onlar da bu da put da mabuttur diyor? Bak ayetin çok şeyi vardır, inceliği vardır. Şimdi İbrahim Aleyhisselam onlara diyor ki bu putlar siz kendi elinizle yapıyorsunuz. Ortaya getirdikten sonra da bu mabuttur diyorsunuz. E sizin içinizde belki acemi olanlar, bilmeyenler olur. Fakat çoğunuz bilirsiniz bu puttur, bu mabud olamaz. Ne işitir, ne konuşur, ne bir iyilik yapar, e bu mabud olamaz biliyorsunuz. Bunu, bunu neden bunu yapıyorsunuz diyorsunuz. O biriler bilmeyenlere karşı biz aynı yoldayız, aynı düşüncedeyiz, muhabbetimiz tamamdır. Siz nasıl siz bu puta muhabbet ediyorsunuz, biz de buna muhabbet ediyoruz. Aynı yoldayız da sebebi muhabbet olsun diye puta mabud diyorsunuz. Yoksa biliyorsunuz bu yalandır. Ha? Meveddete beyne ittehessumul evsâne sebebel meveddete beynekum. Aranızda bir meveddete sebep olmak için diyorsunuz bu put mabuttur. Yani o cahil olanlara diyorsunuz ki biz sizden ayrı değiliz. Sizinle beraberiz. Bu put aynen bizim de biz mabudumuzdur diyorsunuz. Yoksa sizin elinizle yaptığınız put nasıl put olur bilmez misiniz? Hı hı.
İnnemâ ittehaztum min dûnillâhi evsânen. Allah'ın gayri olarak yaptığınız bu putları mabud ittihaz ettiğiniz meveddete beynikum. Tefsir diyor ki ittehaztumul evsâne sebebel meveddete beynekum. Putlara tapmanız muhabbete sebep olarak yapıyorsunuz. Yoksa bilirsiniz o put mabud değildir. Fil hayatid dünya. Sümme yevmel kıyameti yekfuru ba'dukum bi ba'din. Kıyamet gününde birbirinizi tekfir ederek birbirinize lanet edersiniz. Ve yel'anu ba'dukum ba'da ve mevâkumun nâr. Hepinizin mevası birden cehennemdir. Yapan da yaptıran da inanan da inandıran da. Ve mâ lekum min nasirin. Hiçbir şey azab-ı ilahiye mani olmaz sizin için.